Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, yaz sezonunda tatilcileri karşılamaya başlayan Arsuz'da koronavirüsle mücadele konusunda tüm tedbirlerin alındığını ve denetimlerin sürdüğünü söyledi. Özellikle gıda işletmelerine yönelik denetimlerini sıklaştırdıklarını belirten Doktor Asaf Güven, salgınla mücadele döneminde aksayan birçok hizmetin kaldığı yerden devam ettiğini söyledi.
Tabii ki yaza giriyoruz ve yaz sezonu Arsuz için hepimizin bildiği gibi nüfus 3 katını aşıyor, ediyor. Tabii bir şey dönemi şanssız bir dönem geçirdik. Bu koronavirüsle ilgili sağlığı ilgilendiren ciddi bir konuydu. Global, bütün dünyayı ilgilendiren bir meseleydi. Bu da Arsuz'u tabii ki yazla ilgili yapılacak çalışmaların biraz da gecikmesine ve aksamasına neden oldu. Ama şu anda belediye var gücüyle özellikle Arsuz'u yaza hazırlamak için başta deniz olmak üzere bütün esnafla ilgili çalışmalarını devam ediyor ve Arsuz'u güzel bir turizm ve tatil beldesi yapmak için uğraşıyoruz. En başta işte sahil temizliğinden başladık. Sahildeki kafelerin düzeni, plajların düzenlenmesi. Şu anda Arsuz'un içinde Karaağaç plajı olmak üzere 3-4 yerde işte WC'siyle, suyuyla, hijyenine dikkat ederek bitirilmeye çalışılan halkın yararlanabileceği plaj tipi çalışmalar yapılıyor ve bunlar Arsuz için bir şey. Burada sadece sorun bu korona nedeniyle bir belirsizlik vardı. Haziran'dan itibaren yani o ciddi çalışmaya başladık. Çünkü o belirsizlik gittikten sonra var gücümüzle çalışmaya başladık bununla ilgili.
İşletmelerin denetimi konusunda özellikle hassasiyet belirtiler.
İşletmelerin denetimi tabii çok belediyeye düşen görevler konusunda işletmeler denetlenecek. Özellikle de aldığımız bir karar ve yavaş yavaş uygulanıyor. En önemli kararlardan bir tanesi özel restoran, kafe tipi tüm işletmelerin önlerinde bir fiyat listesini bir kere bunu mecburi kılıyoruz. Yani bundan sonra Arsuz'da bunu göreceğiz.
Başkanım ikinci bir sağlık sorunu, aynı zamanda doktorsunuz. Belediye başkanı olarak Arsuz'un hastane sorunu geçtiğimiz günlerde yaşanan birçok trafik kazasıyla bir kez daha gündeme geldi. Bu işin takibini de yapıyorsunuz diye biliyoruz ama nedir efendim, gelişme nedir?
Tabii ki. Tabii. Şimdi Arsuz için hastane şart, olmazsa olmaz ve bunun takibini biz yapıyoruz. Tabii ki hastane hiçbir şekilde, bu kamuoyunda bazen yanlış anlamalar da oluyor. Belediyelerin yapacağı bir iş değil. Hele hele Arsuz Belediyesi bir hastaneye onu ben özellikle açıklamak istedim.
Takibi anlamında başkanım.
Ama bizim görevimiz bir kamuoyu oluşturmak ve bu kamuoyu baskısıyla mevcut yetki sahiplerine bu konuyu hatırlatmak ve çabuklaştırmak. Yani bir kamuoyu oluşturup onun öncülüğünü yapmak belediyenin görevi. Biz de bunu yapıyoruz. Şimdi burada sayın milletvekillerimiz, iktidar ve muhalefet milletvekilleriyle hepsiyle görüşmeler yapılıyor. Aslında kendi aralarında da görüşüyorlar ve bunlarda da hem iktidar hem muhalefet milletvekili hem fikirler. İşte 15 Temmuz'a kadar bir ihaleye, yani proje ve şey ihalesine çıkılma, daha doğrusu sözü almışız. Bu şekilde bir uygulama olacak. Bunun takipçisiyiz. Hep beraber Arsuz'a hastane istiyoruz. Hastane olması da şart. Takibini yapıyoruz ama bu tamamen iktidarın elinde olan bir olay. Ama biz hem hatırlatıyoruz, hem işbirliği yapıyoruz, hem de kamuoyu baskısı oluşturmaya çalışıyoruz.
Başkanım, korona salgını ile mücadele döneminde asfalt, parke taşı ve daha birçok hizmete ara verildi. Çünkü bu konuda belediye çalışanları da Vefa grubunda yer aldı.
Evet.
Birçok mücadelede bu şekilde şey yapınca asfalt, parke taşı ve diğer hizmetler toz, çukur, çamur sorunun çözümü için yeni bir sürece giriliyor. Öyle bir bilgi aldık.
Evet.
Asfalt ve parke taşı işleri ile ilgili halkımıza ne müjdeler verirsiniz?
Tabii. Şimdi halkımız bütün Arsuz'da hakikaten yol ihtiyacı had safhada, toz toprak içinde olan vatandaşlarımız var ve bunları anlayışla karşılıyoruz. Bunların sorunlarının çözümü için elden geldiğince imkanları kullanarak, zorlayarak çözmeye çalışıyoruz. Evet, hakikaten her konuda olduğu gibi bu korona Covid-19 süreci bizi bir gerilemeye doğru götürdü. Bu işleri aksattı ve ara vermek zorunda kaldık. Bu ara verme hem yaptığımız anlaşma, yani mesela biz cezaeviyle bir sözleşmemiz vardı ve yaklaşık 15-20 gün parke çalışması yaptıktan sonra bu tedbirler kapsamında bu cezaevi çalışanları normal tabii çıkmama, sokağa çıkmamaktan dolayı bu aksadı bizim bir sözleşmemiz. Aslında 1 Haziran'dan itibaren tekrar başlamayı umuyorduk ama Gene görüştük. Sayın Başsavcımızla da görüştük. Onda o günde Cumhurbaşkanlığının bir kararnamesi 1 Ağustos'a kadar ertelendi. Şimdi böyle olunca da biz mutlaka bir çözüm bulma yoluna gittik ve çok acele şartlarda yaklaşık 10 milyonluk bir parke ihalesi hazırlığı içindeyiz ve bunu tabii bütün kamuoyuna duyuruyoruz. İlgililer de katılabilir. Eğer bir değişiklik olmazsa 26 Haziran'da bir kamu, herkese açık bir parke ihalemiz var. Asfalta ise ara verdiğimiz, yani o günlerde gene çalışma ve işte personel yetersizliği, firmanın gene çalışanlarının bir kısmının izne ayrılması, bir kısmının mecburi izinli olması nedeniyle ara verdiğimiz asfalt çalışmalarına işte 2-3 gündür başladık. Karaağaç'ta devam ediyor. Şu anda da işte dolmuş güzergahın olan yerlerde kazılar başladı ve hemen arkasından asfalt devam edecek. Sonuç olarak şunu söylüyorum. En kısa zamanda 2-3 ekiple parke başlayacak. Asfalt çalışmaları devam ediyor. Bu toz topraktan haklı olarak şikayet eden insanları bundan kurtarmaya çalışacağız. Ama elde olmayan nedenlerle gecikmeler oldu. Bu gecikmelerden dolayı da ben belediye başkanı olarak bu toz, toprak ve daha doğrusu bir yerde mağdur olan halktan da özür diliyorum ama yapacak bir şey yok. Bunu telafi etmeye çalışıyoruz.
Başkanım, yaz sezonu malum, Arsuz coğrafyası tarım bölgesi aynı zamanda. Otlukların çok olduğu bir bölge. Sivrisinekle mücadele Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesinde. İlçe belediyesi olarak Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarına katkı verecek misiniz? Veriyor musunuz? Larva mücadelesi başarılı oldu mu? Sinekten dolayı çok şikayet geliyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani ben de Karaağaç'ta oturuyorum. Orada sineği ben de görüyorum da. Şimdi şöyle, sinek mücadelesi tabii planlı, programlı yürütülen bir iş ve öyle yürütülmesi gerekiyor. Ve tamamen sivrisinek mücadelesi dediğiniz gibi büyükşehir yürütüyor. Ama biz tabii büyükşehir ilçe belediyesi ayrımı yapmadan birlikte yardımlaşarak koordineli bir şekilde tüm hizmetleri yürütmeye çalışıyoruz. Yani büyükşehirle arada bir sıkıntı yok. Özellikle de sivrisinek mücadelesinde bizim işte sağlık ve çevre müdürümüz aynı zamanda büyükşehirde de görevli olarak, görevlendirilmiş olarak buradaki çalışmaları takip ediyor, bir yerde de yönlendiriyor. Ama Bir önceki senenin yetersiz olması nedeniyle, yani işte seçim dönemi, bazı işte maddi olanaklar nedeniyle bir önceki yılda bu sene çok daha fazla sivrisinek oldu ama Mart'tan itibaren iyi biliyorum, ben de takip ediyorum. Hem larva ile ilgili çalışmalar yapıldı. Bizim belediyemizin de takip ettiği ve Büyükşehir'in tabii çalışmaları var. Yeterli mi derseniz görünürde yeterli değil ama şartları ve daha da arttırmaya, yani örnek veriyorum şu anda günde 2 defa genelde Arsuz'un aksam, yani çok özel durumlar dışında ilaçlama yapılıyor ama bunu 3 güne, haftada 3 güne, yani haftada 2 idi, 3 güne çıkarma çalışmalarımız, girişimlerimiz var. Bunlar daha etkin bir şekilde mücadele etmek için çalışmalar var, onları biliyorum. Ama sivrisinek hala var. Hakikaten daha da sıkı ve bilimsel veya aksaklıklar nerede onları saptayarak çalışma yapmamız gerekiyor. Bunu da Büyükşehir de bilincinde, biz de beraber yardımcı olacak şekilde takip ediyoruz. Sivrisinek inşallah azalacak.
Tasarruf tedbirleri kapsamında geldiğiniz günden beri birçok konuda tasarrufa gittiğinizi ve birçok tasarruflardan elde ettiğiniz birikimleri de hizmete dönüştürme amacında olduğunuzu ilan etmiştiniz. Birçok röportajımızda da bunu defaten söylediniz. O günden bugüne yaptığınız tasarruflardan elde edilen birikim nedir? Borç durumu, mali tablo, belediyenin borç durumu, mali tablosu nedir?
Valla şimdi şöyle diyeyim. Ya belediyenin borcu var tabii. Geçmişten kalan da borcu var. Şu anda da borçlar var. Borçların ödenmesi gereken borçların büyük bir bölümünü ödedik yani eskiden. Mesela şöyle diyeyim, ben anlatmak istiyorum. İşte haciz durumunda ya da temlik konulan bazı durumlarda hepsi bunlar 8-10 milyon civarında bir paraydı ve bunların hepsi ödendi. Ama ödendikten sonra da iş yapmamız gerekiyor. Biz de 3 yıllık, 4 yıllık zaman zaman işte 3 milyon, 5 milyonluk krediler de aldık ve bu krediler ödenmeye devam ediyor. Bizim özellikle tasarrufa gitme diye söylediğimiz şey her yapacağımız her masrafı iyice düşünerek, araştırarak, asgari şekilde nasıl olur bu şekilde yaparız.
İsrafın önüne geçmek mi?
Bu her konuda ama bildiğimiz her konuda Bu yapılıyor ve kabaca şu an bütün hesaplar aklımda değil ama yani tasarruf bir yıl içerisinde 7-8 milyona yakın bir paranın tasarruf edilecek, bunun yatırımlara yönlendirildiğini söyleyebilirim size. Mesela yani işte şimdiye kadar şöyle söyleyeyim, sadece asfalta ödediğimiz para 10-12 milyondur. Bizim Arsuz'un bütçesi 41 milyon biliyorsunuz, yıllık bütçesi. Yani sırf asfalta ödenen para 10 milyonu geçti. Şu anda da 4,5 milyonluk bir şey var. 15 milyona yakın bir asfalt parası 13 ay içerisinde ödenmiş oluyor.
Hala hazırda Büyükşehir Belediyesi'nin Arsuz ilçesindeki yatırımları, planlamaları nelerdir? Geçtiğimiz günlerde başka yardımcınız Sami Bey ve Fen İşleri Müdürü Koray Bey gittiler, görüştüler.
Ben de görüştüm, evet.
Neler yapılacak o görüşmelerin içeriğiyle ilgili bilgi?
Şu anda, evet, şu anda Büyükşehir'le bizim görüşmelerimizde yaptığımız en önemli şey hala hazırda yol çalışmalarının tamamlanmasıyla ilgili. Yani vatandaşın mağdur olmaması. Bunu da Büyükşehir Belediyesi planladı ve en kısa zamanda işte özellikle de Nardüzü'ndeki o sanayinin olduğu yerdeki şu anda en fazla şikayet edilen caddelerden bir tanesi, oradan başlamak üzere Karaağaç içindeki diğer Büyükşehir'e ait olan yerlerin yapılacağını ve onun planlamasını yaptığını biliyoruz. O çalışmaları yaptık. Bununla ilgili. Şimdi Arsuz'u rahatlatmak amacıyla bizim yaptığımız bir proje var. Şu anda bir köprü var biliyorsunuz, yapıldı. Yani daha doğrusu çevre yolu diyeceğimiz bir yol. Onda da Büyükşehir Belediyesi onunla görüşmelerimizde en kısa zamanda başlayacak. Bu önemli Arsuz için. Eğer biz o çevre yolunu işler duruma getirirsek Arsuz'u trafik olarak rahatlatacağız ve düşüncemiz Arsuz'un merkez bölgesinin içinde yayalaştırma, daha sonra işte bisiklet yürüyüş yolları projesiyle devam ettirmek şeklinde olacak. Tabii Büyükşehir Belediyesi bunda da kalmıyor. Yani bazı köy, dağ mahallelerinde yaptığı işler var. İşte sahilde temizleme, onların geçici işçileri var. Onlar birlikte yapıyoruz onlarla. Bu çalışmalar var. Ama en ciddi yatırımlarından bir tanesi de biliyorsunuz Expo. Expo belirli bir seviyeye girdi ve Expo Arsuz için, hatta bölgemiz için, yani İskenderun ve Belen'i de ilgilendiren, çünkü Nardüzü'nde Expo'nun yeri Arsuz'da ama Nardüzü'nde olduğu için Expo ile ilgili hakikaten ciddi bir yatırım var ve ciddi bir proje. Bu da hem Arsuz'a hem de Hatay'a büyük katkı sağlayacak. Bunu da Büyükşehir'in çalışmalarından bazılarını söyledim size.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.